Merhaba, Totoloji'ye hoş geldiniz.
Böyle brief mi olur Allah aşkına ya? Hangisini anlatayım ki? Yeter be! Aa.
Vallahi hocam bu harika brief'e bir alkış lazım.
Kesinlikle. Her şeyden önce ben bir babayım.
Babamız geldi diye çocuğuyla kapıya koşan anneler var bu ülkede. Baba, babamız, herhangi bir baba değil, bizim babamız.
Babamız.
Hocam, babalar günün kutlu olsun. Cüzdan, terlik, kravat, ne ararsan var.
Bütün bunların hepsi çok maskülen Mehmetçim. Bunların hepsini bir araya toplayan bir hediye. Kendi ellerimle yaptım. Ee, en değerli hediye kendi elinle yapılan e, hediyedir. Ben de sana onu takdim ediyorum.
Vallahi hocam, en baba babalar günü hediyesi olmuş.
Değil mi?
Totoloji'ye hoş geldiniz. Bu bölümde konumuz Babalar Günü reklamları. Ama burada bir totoloji kıralım istedik. Bu bölümü Babalar Günü'nde değil, çok daha öncesinde izleyeceksiniz.
Sonunda babalara geldik ha?
Yine geldik hocam. Stüdyoda en az üç baba var. Seni beni sayma, kameraman, Cem, ortağı, sesçi. Bak bu evlenmez dediğimiz hippi senaristimiz Volkan bile baba.
Ya bu annelik bu kadar kutsalken, cennet annelerin ayakları altındayken neden babalarla ilgili böyle babalara gelmek, babayı almak gibi bu kadar argo deyim var?
Hocam oradaki baba, iskele babası. Gemi güzel güzel denizde giderken, o koy senin, bu liman benim giderken bir sabah bir bakıyorsun koca gemi iskelenin birine yanaşmış. Ee, iskelede de babalar var.
E bunun nesi kötü ki? Güvendesin demektir.
Güvende ama yolculuk bitti hocam. Macera yok. Bağlısın, limandasın. Deniz bitti. Babalara geldik artık.
Oo, fenaymış ya. O zaman babayı almak da geminin iskele babalarını çekip koparması mı oluyor?
Yani yok hocam. Oradaki baba iskele babasıyla şekilsel benzerliği olan başka bir uzantıya verilen ad. Ama haklısınız. Anne için anavatan, ana dil gibi türletmeler varken biz babalar için de bolca böyle iskele babası, şam babası, baba fingo, babayı almak, baba yaro gibi kelimeler var. Bundan şunu çıkarıyoruz ki babalık annelik gibi idrak edilmiyor.
Mehmetciğim, bunca yıllık babayım. Ben de babalığı pek idrak edebilmiş değilim. Bebeği kucağıma aldığımda güçlü bir his gelmişti ama kızım büyüdükçe biz arkadaş gibi olduk. Baba olduğumu unutuyorum. Sadece ve sadece kredi kartı ekstresini gördükçe baba olduğumu hatırlıyorum.
Doğru hocam. Annelik gibi değil. Annelik hamile kalınca başlıyor. Doğal bir süreç. Babalık öğrenilen bir rol. Çocuk yaparak değil, aileye karşı belli sorumlulukları yerine getirerek oluyor. Bizim toplumumuzda babalık illaki vererek oluyor. Zaman, para, imkan, emek veren erkek babalık rolünü iyi oynuyor.
Yani kadın anne oldu diye erkek baba oluyor. Kadın anne olmasa erkeğin de baba olacağı yok.
Harika totoloji hocam. Bir yandan da aşırı doğru. Anneye verilen ne varsa babaya muadili uydurulmaya çalışılmış. Babalar Günü de bu yüzden var.
Ya hakikaten Mehmet, hikayesi nedir bu Babalar Günü'nün?
Babalar Günü Amerika'da Amerikan İç Savaşı gazisi kızı olan Sonora Smart Dodd'un girişimiyle kullanılmaya başlıyor. Annelerinin yokluğunda altı çocuğa tek başına büyüten babasına bakıp Anneler Günü gibi babaların da bir günü olması gerektiğini düşünmüş. İlk kez bin dokuz yüz onda Washington'da, sonra Amerika'da yıllar içinde tüm dünyada kutlanmaya başlanmış.
O zamanla mı cüzdan, gömlek, kravat vererek falan kutlanıyormuş bu?
Vallahi ilginç ama öyle hocam. Amerika'daki büyük ekonomik buhranda Babalar Günü ön plana çıkarılmış. Sadece cüzdan, kravat değil, şapka, çorap, tütün, içki, pipo, golf sopası, tıraş seti, losyon gibi erkek ürünlerinin pazarlaması için bugüne özel reklamlar yapılmış. Derken İkinci Dünya Savaşı'nda reklamlar cephedeki askerleri onurlandırmak için bugün de ulusal kampanyalara dönüşmüş. yetmiş iki yılında da Nixon bugünü resmi olarak tatil ilan etmiş. Bugün Amerika'da yetmiş milyon baba var. Bunlara Babalar Günü'nde alınan hediyeler bir milyar dolarlık bir pazar oluşturuyor.
Yapma ya. Bizde peki ne kadar bu pazarın büyüklüğü?
Vallahi yaklaşık yirmi üç milyon baba var. Nasıl hesapladığına göre değişiyor. Bu sene pandemi de etkili olmuş ve Babalar Günü haftasında e-ticaret hacmi geçen seneye göre üç kat artmış. Bizdeki pazar yaklaşık sekiz milyon T L civarı diyebiliriz.
Peki bu Babalar Günü'nde biz reklamcılar pazarı hareketlendirmek için ne numaralar yapmışız? İzleyelim bakalım.
İzleyelim.
Beyler yarın günlerden ne? Babalar günü. Biz kimiz? Babayız. Yarın kimin günü? Bizim günümüz. Kimin? Babaların. Lay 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 lay. Babalar.
Baba, babalar günü kutlu olsun.
Babalar günü mü?
Aha.
Aa, bugün babalar günü mü ya?
Evet. Baba, babalar günü kutlu olsun.
Aynı ben ya bak. Çok mutlu oldum. Çok hoşuma gitti ya.
Bu nereden çıktı şimdi? Ben haftaya zannediyordum biliyor musun?
Sevgili ailem, umarım bu videoma internette rastlarsınız. Çünkü size bir mesajım var. Ee, Babalar Günü geliyor ve bir hediye düşünmüşsünüzdür herhalde. Bu yıl öncekiler gibi tuhaf veya bir türlü kullanmayı beceremediğim şeyleri almayın lütfen. Ne gibi mi? Bu mesela. Geçen yaz herkes kova dolusu balık tutarken ben denizdeki çöpleri temizliyordum.
Ya da bu. İki yıl önceki Babalar Günü hediyeniz. Kapkara olduğu için bir türlü bitiremedim. Bir de bu babayla. Babanız bir mi Allah aşkına? Siz zaten benim için en güzel hediyesiniz. Ha, illa bir hediye alacaksanız babanıza yakışan bir hediye alabilirsiniz.
Kendinize göre değil, babanıza göre hediyeler için. Aklınızdan ne geçiyorsa gitti gidiyor da.
Valla iki tema dolanıyor ortada hocam. Bir, çocuğuyla acayip kaliteli vakit geçiren, karizmatik babalar kullanan reklamlar. Bunların alameti farikası yakışıklı baba, sırtta çocuk taşıma. İki, bir babaya nasıl hediye alınır anlatan reklamlar. Çoğunlukla alışveriş sitelerinin yaptığı reklamlar bunlar.
Şu lüks konut reklamlarında gösterilen ideal aile babası var ya, hani böyle bronz böyle, yaz kış beyaz giyer, sanırsın sürekli golf oynayıp yelken yapacak, sırtta kazak. İşte ona reklam babası denir. Yurt dışından ithal imgeler. Yahu çoğu zaten erkek giyim modelleridir bunların. Ulan bunlar baba ise ben neyim, Şam babası mıyım diye insanlara sordurmak için hususi olarak bunları oynatırız.
Aşırı karikatür tipler bunlar.
Biz reklamcılar da o kadar uğraşıyoruz. Karizmatik, verici, vakur, puset iterken bile mutlu, hem güçlü hem şefkatli babalar üretiyoruz ki babalar eksik hissedip Şam baba değil de tam baba olmak için kendilerini zorlasınlar diye.
Valla benim etrafımda günler öncesinden babalar günü bekleyen, hediyesini merak eden baba da yok, puset itmekten mutlu olan baba da. Son derece şanslı bir azınlık, site içinde yaşayan, arabasıyla A V M'ye giden bir azınlık. O pusetin bu yollarda sürülmesi var, tekerleğin takılması var, arabayla taksiye binerken katlanması var, merdivenden çıkması var. İşin hamaliyesi hep babalarda.
Hediye seçme reklamları da son derece klişe. Hele bir babanın bana şunu al, bunu al demesi de hiç gerçekçi gelmiyor bana.
Evet, icra sorunlu ama içgörü fena değil. Babalara hediye seçerken özensiz davranılıyor. Maskülen ürünler, cüzdan, şapka, kravat, gömlek, pipo alınıp geçiliyor.
Peki bu saydıkların hepsi o kadar jenerik, o kadar klişe erkek kalemleri ki erkeği tanımlamak için erkekler tuvaleti kapısına ikon olmuş şeyler. Direkt erkekler tuvaleti kapısı ver geç. Oysa babaya özel kendi babanı tanıdığını, anladığını, onun ihtiyaçlarını, ne bileyim hobilerini bildiğini gösteren birçok daha şey verilebilir. Sevinirler.
E doğru hocam, bu özel hissetme, tanıma, anlaşılma isteği var. Ama derinlemesine görüşmelerde babalar ne hediye ile ne de oradaki ideal baba figürüne benzemekle ilgilendiklerini anlatıyorlar. Kendilerinden daha yakışıklı, daha zengin, daha karizmatik reklam babaları da zerre kadar umurlarında değil.
Takdir edilmeyi mi bekliyorlar, istiyorlar sence?
E, takdir edilmeyi önemsiyorlar ama babanın mutlu olup olmaması evdeki kadının ve çocuğunun mutluluğuna bağlı.
Öncelikle annenin.
Aslında çok doğru bir içgörü veriyorsun. Benim gözüm hediye, takdir, teşekkür falan görmüyor ki babalar gününde. Herkesin sağlığı, sıhhati yerinde mi, karnı tok mu, sırtı pek mi? Ben ona bakarım.
Türkiye'deki babaların yüzde seksen yedisi buna bakıyor hocam.
O zaman babalar günü reklamlarında mutlu baba yerine mutlu anne, mutlu çocuk, mutlu aile mi göstereceğiz?
Aynen öyle.
Bu içgörüyü marka iletişimiyle ören, doğru prodüksiyon ile ete kemiğe büründüren bir reklam yok şu ana kadar bence. Varsa yoksa hediye alan, kutlanan, kutsanmaya çalışılan bir baba var.
Peki hocam ne tür briefler geliyor da biz bu reklamları görüyoruz günün sonunda?
Babalar gününe brief gelmez ki. Son dakika müşteri temsilcisine şöyle bir şey denir.
Efendim biliyorsunuz Babalar Günü geliyor. Şimdi C E O'muz Cemilhan Bey de yeni baba oldu. O yüzden bir Babalar Günü filmi yapalım diyorum ben. Ee, babalarımızın yanında olduğumuzu tüketicimize anlatalım. Tabii markamızın babası klasik Türk babası. bir seksen altı boyunda, kumral, göbek yok, göbek yok. Erkeksi böyle ama kareli gömlekli. Şimdi o gün babalarımız için tıraş makinelerimizde yüzde yirmi indirim var. Tıraş losyonu, boxer, kravat, gömlek ve cüzdan gibi hediyeleri bizden alabilirler tabii. Onu da ekleyelim mutlaka. E, ve mutlaka bir outdoor yapalım bunun için. Tam şirketin karşısındaki billboardda bir kutlama mesajını Cemilhan Bey'in göreceği şekilde de koymamız lazım. Anlaştık mı?
Fecaat.
Yine klişeler, tıraş seti, erkek ürünü sokuşturmalar. Hele bir de o baba sembolü, kareli gömlek. O olmazsa olmaz.
Kareli gömlek olmadan olmaz hocam.
Peki Mehmet, sonda söyleyeceğimiz şeyi başta söyledik. Babalar almakla değil, vermekle daha mutlu olur dedik. Babalar gününde ona teşekkür etmek için bile onun aileye bir şeyler vermesini sağlayan iletişim daha çok kazanır dedik. Markalar bunu sağlamak için ne yapmalı?
Valla bu her şeyden önce markanın buna dair strateji önermesiyle ilgili. Babalar gününde babalar hedefleniyorsa babaların ihtiyacından çok babaların evin ihtiyacını almasını kolaylaştırmaya odaklanılması gerek. Bu tür markaların kampanya yaparak öne çıkma fırsatı var. Babanın zihninde o marka hediye edilen markadan daha önemli bir yere oturur. Mesela Babalar Günü'nde tekil kullanıma yönelik erkek eşyaları ucuzlatılıyor. Ama ortada aslında babayı daha çok sevindirecek bir şey var. Eve dair bir sorunu çözmekte kolaylık sağlamak. Evin damı akıyor, dolap eskimiş, çocuğun eğitimi için bilgisayar yeterli değilken erkek hediyesi, hobi ve zevke yönelik hediye, baba hediyesi değil. Bunlara dair kampanyalar tüketicinin zihninde ve kalbinde yer eder.
Peki her gün zaten sen benim için çalışıyorsun. Bugün de biz sana çalışalım, babamıza şükranımızı sunalım diye ev ahalisi hedefleniyorsa ne olacak?
Hocam ortalama Türk erkeği duygusal kabızdır. Duygusal skalasında dört beş duygu vardır. Kadınlar gün içinde ortalama yirmi adet duygu belirten cümle kurarken erkek taş çatlasa bir iki.
Şimdiye kadar filmlerde de otoriter, başarılı duygularını göstermeyen babanın makul olduğunu gördük. Belki ilk kez Çocuklar Duymasın'da Tamer Karadağlı'nın oynadığı Haluk karakteri biraz duygularla barışmasını sağladı babalarımızın. Ki o karakter de Türkiye ortalamasının ideal baba figürü olarak epey önemli bir referanstır.
Evet ama Süper Baba var. Şevket Altuğ'un oynadığı ondan daha yumuşak başlıydı.
Ama o single parent'ti hocam, dul baba. Tek başına yetiştiriyordu çocukları. Hem anne hem baba rolü vardı onda. Anısına babalar günü kutladığımız o savaş gazisi gibi. Tabii ki daha yumuşak resmedecekler. Anne olduğunda baba o kadar yumuşak olmaz. Dengeler değişir.
Haklısın ama biz her reklama şöyle satış odaklı, böyle gerçekçi değil diye sallarken bu konuştuklarımızın farkına varmış. Çok güzel Babalar Günü de yok değil aslında. Ee, mesela daha önce gösterdiğimiz Garanti Bankası'nda kızına ıslık çalmayı, topa vurmayı öğreten, içindeki çocuğu kaybetmeyen baba reklamına gene bir selam çakalım. Pek çok markada sevecen çocuğuyla, ailesiyle iletişimi kuvvetli, eşitlikle, esprili duygularını gösteren babalar da var.
Ee, izleyelim.
İlk tanışmamız. İlk kez orada hissetmiştim o kocaman sevgini. Ben büyüdükçe çoğaldı. Adım adım gelişti ilişkimiz. Arkamda senin olduğunu bilmek hep güç verdi bana. Düşünüyorum da baba, sana ne kadar teşekkür etsem az. Bunun adı çok baba sevgi. Babalar günün kutlu olsun. Sarar.
Yakışır mı koskoca adama çocukla çocuk olmak? Yakışır mı koskoca adama ufacık iğneden korkmak? Yakışır. O koskoca adama babam diyorsan hem de çok yakışır. Ne giyse yakışan, bizim için ne yapsa yakışan babalarımızın babalar günü kutlu olsun.
Ticaret hacminin son aylarda gördüğümüz toparlanmanın daha da hızlandığını görüyoruz.
Peki, peki ver konuşayım. Tamam oğlum.
Gerçekleşen rakamlarla karşılaştırdığımızda hem de gelişmekte olan ülkelerde talep göstergeleri dünya ticaret hacminde son aylarda gördüğümüz toparlanmanın daha da hızlandığını görüyoruz.
Biliyorum doğum günün. Evet, evet aldım. Oğlum sırası mı şimdi bu?
İkinci
Bir küçücük aslancık varmış.
Hem finansçı hem baba olmak zor biliyoruz. Ama bizim finansçılarımız ikisinde de çok iyi.
Fırlar ko ko koşar oynarmış.
Başta Q N B Finans Bank'ta çalışan babalarımız olmak üzere tüm babaların Babalar Günü'nü kutluyoruz.
Babasını çok çok sever. Sen benim ca ca canımsın dermiş.
Sürpriz!
Ne gerek vardı şimdi?
Belli etmeseler de babaların da duyguları vardır.
Baba.
Babalar gününde onları biraz şımartın. Belli etmeseler de çok sevineceklerdir. Kemal Tanca.
Evet, bunlar güzel örnekler. Hakkını yemeyelim. Sarar da başlangıçta konuştuğumuz gibi babalığın çocukla paylaşılan an ile ilgili olduğunu çok güzel anlatmış. Ve ürüne dair içgörüyü de bağlamış. İlk takım elbise babayla alınır. Reklam boyunca da bunu çok net görüyoruz.
Q N B reklamında da baba patron ama çocuğu karşısında eriyor bitiyor. Mükemmel ya da güçlü olmaya kasmıyor. Çocuğunun onu geçmesine izin veriyor ya da duygularını göstermekle bir beis görmüyor. Markaların sahiplendiği bu yeni tip çağdaş babalık tüketici tarafında da kabul görüp duygusal bağ kurduruyor bence.
Güzel reklam ama yine de bu temada yapılmış en güzel reklam bence budur hocam. Görelim.
Geldiler.
Yavrum.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin baba.
Torun nerede?
Ha, içeride uyuyor. Buyur baba.
Ben bir toruna bakayım. Belki uyanmıştır. Ay sen uyandın mı dedesinin bir tanesi. Bir tanesi. Ama ben sana oyuncak almıştım. Al bakalım. Aynı babana benziyorsun. Eğer baban da bana benziyorsa sevdiğini pek söyleyemeyecek. Gösteremeyecek. Ama sever. Çok sever. Sen böyle bir gülsen dünyalar onun olur. Sen doğunca dünyaya niye geldiğini anlar. Ama babalar bazen böyledir işte. Sevdiğini pek gösteremez. Çünkü öyle görmüştür. Babadır. O söylemez de sen bil olur mu? Baban seni çok seviyor. Torunumla oynadık geldik. Al bakalım babacığım.
Böylesine çok seven tüm babaların Babalar Günü kutlu olsun. Sen çocuğuna onu ne kadar sevdiğini göster yeter. Geri kalan tüm ihtiyaçları için Joker.
B B D O'nun Joker için yaptığı Babalar Günü işi. Benim çok beğendiğim ve doğru bulduğum bir iş. Ne diyorsun hocam sen?
Bebek markaları aslında babaya iletişim yapmaz pek. Kadını domestik imgelerden yakalar. Joker bu sefer babaya oynamış. Doğru bir strateji çünkü asıl finansör o, baba yani. Burada bebek büyütme deyince sen de biliyorsun ki en önemli içgörülerden biri kuşaklar arasında bebek üzerine dönen savaş.
Evet. Yani orada iki kamp var. Anneanne, hala pirinç lapası yedirmek istiyor. Modern anne organikçi. İnek sütü bile vermiyor. E bir taraf yan yatırmak istiyor, bir taraf düz yatırmak istiyor. Burada markayı kuşaklar arasında uzlaştırıcı, köprü olarak konumlama fikri çok mantıklı.
Aynen öyle. Ve Joker'de bilindik gelin, kaynana, anne kız yerine babalardan gitmiş. Bu reklam babaları da ailenin diğer fertlerini de yakalayacak bir iletişim. Yine duygularını gösteren bir baba figürü.
Eski kuşak duygularını gösterirse otoritesinin sarsılacağını düşünüyor. X'lerde ve Y'lerde daha azaldı. Y'ler tam tersi. İktidar evdeki diğer bireylere dağıtma derdindeler.
Reklamda eski kuşağında bu otoriter duruşa kurban gittiği, sevip sevgisini göstermemesine odağı almış.
Sadece anne babayı değil, geniş aileyi de yakalayacak bir reklam ortaya çıkmış. Ben merak ediyorum, bu reklamın dedeler, babaanneler üzerinde ne tür bir etkisi oldu? Bebek hediyesi konusunda çok muhafazakar bir segment. Acaba Joker'e ne kadar yaklaştılar? Bakmak lazım.
Ya bu reklamı aman babalar günü geliyor ne yapsak diye bir iki hafta önceden yapmadıkları çok belli. Babalar günü her yıl oluyor. Uzun zaman öncesinden stratejik olarak düşünülmüş, örülmüş, düzgün içgörüler elde edilmiş. Bunu da doğru bir prodüksiyonla birleştirince ortaya bu çıkmış bence.
Bebek telsizini dinleme cihazı gibi kullanma ayrıntısını da atlamayalım.
Evet, bu programda Babalar Günü reklamlarını inceledik. Hediye odaklı, karizmatik babalı reklamları, bir de kendini açabilen, kendini aşabilen babaları gördük. Babalar Günü'nde babalara gelmek istemiyorsanız siz de kendinizi aşabilen babalardan olun. Hoşça kalın, Babalar Gününüz şimdiden kutlu olsun.
Hoşça kalın.